Formula 1 terimlerini birlikte öğrendiğimiz Formula 1 Sözlüğü 101 serisinin bu haftaki konuğu aerodinamik oluyor. Aerodinamik, aracın çevresindeki hava akışının optimal düzeyde oluşmasının sağlandığı ve böylelikle yol tutuş ve güç aktarımlarının maksimize edildiği tasarım detaylarını akla getiriyor. Aerodinamik, Formula 1 aracının tasarım felsefesinin kalbinde yer alıyor. Formula 1'de aerodinamiği bir aracın havayı en hızlı ve en verimli şekilde kullanma sanatı olarak düşünebiliriz. Bu sadece rüzgarı aralamak değil, aynı zamanda havayı bir dost desteği gibi kullanmaktan yana geçiyor. Aerodinamiğin iki temel ve birbirleriyle çelişen amacı vardır. İlki virajlarda hızlı gidebilmek için yere basma kuvveti yani downforce oluşturmak, ikincisi ise düzlüklerde sürtünmeyi azaltıp hızlı gitmeyi sağlamaktan geçiyor. Aerodinamik performans kanatların, difüzörün ve zeminin ince ayarlarıyla sağlanır. Bir Formula 1 aracının performansı motor gücü kadar aerodinamik verimliliğe de bağlıdır. En verimli aerodinamiğe sahip takım aynı motor gücüyle hem daha hızlı viraj alır hem de düzlüklerde daha hızlı dirençle karşılaşır. Bu da yarışları kazanmak için en önemli koşullardan biridir. Adrian Newey'in geliştirdiği araçlar bunun en büyük örnekleri arasında yer alıyor. Sıradaki terim sizce ne olsun? Cevaplarınızı yorumlara bekliyorum.